iki, bir. Yüzme yarışması başladı. Başkanımız Sayın Muhittin Böcek ve değerli protokolümüzün startıyla gençler açık denizde. Biz yüz yaşında. üç, iki, bir. Cumhuriyetimizin yüz metre serbest dalış dünya rekortmeni Şahika Ercümen'in gösteri dalışı olacak bugün. Olsun diyoruz ve iki yüz yetmiş altı, iki yüz yirmi sekiz ve iki yüz yirmi geliyor. Ardından iki yüz birden ufak bir dokunuş ama son çare yetmedi.
Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e.
Bizim yüzüncü yıl etkinlikleri kapsamında açık deniz yüzme yarışmasında birinci, ikinci ve üçüncüleri Doğan birincilik ödülünü alacak ama önce ikincilik ödülümüzü takdim ediyoruz. yedi bin beş yüz T L hediye çeki kazandı bizden Tuna. Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğine ant içen gençler olarak bugün açık deniz yüzme yarışındaydık. Büyükşehir ve
Çok döndürmezse seviniriz. Evet. Evet. Güzel. Tamam.
Şahika Hanım. Şahika Hanım.
Evet, tabii bu anlamlı günde öncelikle Cumhuriyetimiz yüz yaşında. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, kahraman gazilerimizi, şehitlerimizi minnet ve özlemle, rahmetle anıyorum. Tabii ki bu anlamlı günde Antalya'mızda, tüm Türkiye'de olduğu gibi coşkuyla etkinliklerimiz hepsi devam etmektedir. Burada da gördüğünüz gibi açık deniz yüzme yarışlarında tüm yurt içi, yurt dışında, Avrupa'da ödül alan e, yüzme yarışlar, yarışçılarımız vardı. Ancak e, çok da hepsi birbirinden kıymetli. E, işte Türk kadınının gücü, başarısı e, Şahika e, Ercümen biliyorsunuz on bir dünya rekoru olan rekortmen bir kardeşimiz. Ona öncelikle çok teşekkür ediyorum. E, bu anlamda Türk kadınına e, değer veren herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki bugün burada konuşabiliyorsam her şeyimizi atamıza borçluyum, Cumhuriyetimize borçluyum. Cumhuriyet demek, özgürlük demek, bağımsızlık demek, birlik, beraberlik demek. Bu anlamda e, biz de Cumhuriyet'in yüzü Antalya diyoruz. Atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mızdan tüm e, vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nda kutluyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Atamızın yolunda aynı azim ve kararlılıkla yürümeye devam edeceğiz.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ithafen aslında buraya gelmeden bir dünya rekoru kırdık. Önce yüz metre ile hem kadın hem erkeklerde ilk dalan sporcu olduk. Sonrasında yüz altı metre ile dünya rekorunu kırdık. Onun hemen akabinde de Cumhuriyetimizi e, sembolik olarak anmak için suyun altında bir plaket e, alma ve Türk bayrağı açma törenimiz vardı. E, bu yıl tabii hepimizin olduğu gibi benim de duygularım tarifsiz, bir milli sporcu olarak ülkemize e, uluslararası platformda özellikle Türk bayrağını göndere çektirerek temsil etmekten daha büyük bir gurur olamaz.